A ve B negatif gerçel sayılar olmak üzere analitik düzlemde AX artı BY eksi 6 eşittir 0 doğrusunun eksenler ile oluşturduğu bölgenin alanı 1 bölü 4 birim karedir. AB çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Hemen basitçe bir çizim yapalım. Bakın eksenlerimiz y eksenine ve x eksenine çizmeye çalışalım. Ve A ile B'nin negatif sayılar olduğu bize verilmiş. Biz burada eksenleri kestiği noktaları bulmalıyız. X'e 0 dersek bakın y eksenini kestiği noktayı buluruz. O zaman böyle bir şey çıkacak karşımıza. BY eşittir 6, Y eşittir 6 bölü B olması gerekir. Yalnız bunun B negatifse burası aşağıda olmak zorunda. Yani daha doğrusu eksi yazmamıza gerek yok. Zaten B negatif 6 bölü B olacak. Diğer tarafta da Y'ye 0 dersek bu sefer AX eşittir 6 olacak. AX 6 ise X eşittir 6 bölü A olmalı. A negatifse bu da sol tarafta olmak zorunda. 6 bölü A olmak zorunda. Burada oluşan üçgenimiz bir dik üçgen. Bakın şöyle basit bir çizim yapmaya çalışalım. Bu bize üçgenin alanı 1 bölü 4 diye verilmiş. Üçgenin alanı ise kenar uzunluklarının çarpımları. Yani 6 bölü A çarpı 6 bölü B bölü 2 olacaktır. Bu eşittir 1 bölü 4 olmalı. Sadeleştirelim. Şurada bir 1 bölü 2'yi görelim. 36 bölü A çarpı B eşittir 1 bölü 2 olmalı. Dolayısıyla A çarpı B 72 olmak zorunda. A şıkkı doğru cevap. D1 ve D2 doğrularına ait bilgiler verilmiş. D1 doğrusunun eğimi 1, D2 doğrusunun eğimi eksi 3, kök 3'müş. D1 doğrusunun x eksenini kestiği nokta A. Bakalım şöyle basitçe bir çizim yapalım ve görmeye çalışalım. D1 doğrusunun eğimi 1. D1 doğrusunun x eksenini kestiği nokta A noktasıymış. Eğimi 1 ise şöyle bir şey olacak. Bakın yukarıya doğru çıkacak. Yani buradaki A noktası eksi ya da artı çok da önemli değil. Bakın şurası A noktası olacak. D2 doğrusunun x eksenini kestiği nokta B ve bu iki doğru C noktasında kesişmektedir. Şöyle olsun. Eksi kök 3'müş eğimi şu şekilde. Bakın kesiştikleri nokta C noktası şurası. Burası B, burası A olmalı. Eğimi 1 ise açısı 45 derece olacaktır. Eğimi eksi kök 3 ise burası galiba 120 derece olacak. Tanjant 120 eksi kök 3'tür. Dolayısıyla burası 60 derece. 60 45 105. Dolayısıyla buradaki açımız ACB açısı ise 75 derece olmak zorunda. Doğru cevabımız B şıkkı.
Analitik düzlemde ABCD dikdörtgen, AB 5AD, hemen buradan AD'ye K diyelim. AD'ye K dersek BC'de K olacaktır. AD'nin 5 katı AB vereceğine göre burası da 5K olmak zorunda. D1 doğrusunun denklemi x bölü 9 denilmiş. Yani eğimi 1 bölü 9. Bakın K burasıysa tamamı 9K olmalı. Dolayısıyla OA uzunluğu ise 4K olacaktır. Şuranın da K olduğunu unutmayalım. Şimdi bakın buradaki D2 doğrusunun eğimi K bölü 4K'dan eğimi 1 bölü 4'tür. Orijinden geçtiği için 1 bölü 4x diye ifade edilebilir. A şıkkı doğru cevap olur. ABCD karesinin AB kenarı y eşittir 5x doğrusu üzerindedir. Bakın buradan eğimin 5 olduğunu görmeniz gerekir hemen. Eğimi 5'tir çünkü y yalnız kaldığında x'in katsayısı eğimdir. C noktası A'ya 5 olduğuna göre A kaçtır? Bakın karenin kenarları birbirine paraleldir. Dolayısıyla buradaki eğim açısına alfa dersek burası da alfa olmalı. Dolayısıyla tanjantı 5 olmak zorunda. Peki noktamızın koordinatları A'ya 5 olarak verilmiş. A değeri burası. 5 ise yüksekliği olmak zorunda. Y değeridir çünkü bu. Burası 5. Eğimde 5 çıkacaksa şu uzaklık 1 olmak zorunda. Yani 5 bölü 1'den eğimi 5 diye buluyoruz. Zaten paralel olduğu için aynı açıya sahip olmalı demiştik. Bakın burası 5'in karesi 25, 1'inki 1, toplarsak 26. Yani karenin bir kenarı kök 26 olmak zorunda. Burası da kök 26 olacaktır. Burası da kök 26 diye bulunabilir. Dolayısıyla burada da eğimi bulmak için şurayı rahatlıkla bulabiliriz. Eğimimiz 5'ti. Eğim 5 ise tanjant alfamız 5 olmak zorunda. Kök 26 bölü 5 olmalı burası da. Kök 26 bölü 5 olmak zorunda. Pisagor bağıntısını kullanırsak kök 26'nın karesi 26. 26 bölü 25 5'in karesi. Diğer taraftan da 26'mız var. 25 ile payda eşitlersek 26 artı 25 tane 26 bölü 25 olacak. Bu OD'nin karesi. Bunu söyleyebiliriz. Bakın 25 ile yani 25 ile 1'i toplarsak üst tarafta 26 tane 26 olacak. 26 çarpı 26 bölü 25. Karekökünü alırsak 26 bölü 5 diye çıkacak. Tabii ki şu uzunluk 26 bölü 5. 1 eklersek A'yı bulabileceğiz. 5 kere 1 5, 26 daha doğru cevabımız 31 bölü 5 olur. Analitik düzlemde 12 tane eş kareden oluşmuş şekil verilmiştir. Orijinden geçen D doğrusu ile boyalı bölgenin alanı eşit iki parçaya ayrıldığına göre doğrunun eğimi kaçtır diye sorulmuş.
Bakın şimdi yani buradaki iki tane boşluk var. Bu iki boşluk buraya aktarılmış. Bu şekilde eşitlenmişler. O zaman şimdi bu 3'e 4 12 birim kare. Alt tarafta 6 birim kare, üst tarafta 6 birim kare olacak. Yalnız bu iki kareyi eklediğimizde üst tarafın alanı 8 birim kare olmak zorunda. Bunları da düşünürsek. Burada bir yamuk var. Yamuğun alanı ise üst taban alt tabanın toplamı çarpı yükseklik bölü 2 ile bulunur. Şurayı bilmiyoruz. Buranın uzunluğuna x diyelim biz. X artı alt tabanımız 4 birim diye görüyorum. Bunu 2'ye bölüp yükseklikle yani 3 ile çarpıyorum. Sonuç 8 çıkmalıydı. Burası 2'yi karşıya atalım. 3x artı 12 eşittir 16 olacaktır. 8 kere 2 16. 3x eşittir 4 olacaktır. Dolayısıyla x eşittir 4 bölü 3 diye bulunabilir. Şurası 1 ise, şunun uzunluğu 1 ise 4 bölü 3'ten 1 çıkartalım. 4 bölü 3'ten 1 çıkarttığımızda 1 bölü 3 diye bulabiliriz şu parçayı. Şu parça 1 bölü 3 ise alttaki parçaya 2 bölü 3 kalacaktır. Peki eğim karşı bölü komşudur. Şurası 1, 2 birim. Yani karşı tarafta 2 artı 2 bölü 3 var. Komşumuz ise 3 birim. Bakın şurası 3 birim. Buradan eğimi rahatlıkla bulabiliriz. 3 kere 2 6, 8 bölü 3 bölü 3. Ters çevirip çarparsak doğru cevabımız D şıkkı 8 bölü 9 olur. Alanı 36 birim kare olan karesel karton 3 eşit parça ayrılıp bu parçalar şekil 2'deki gibi konumlandırılıyor. Buna göre AB noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Alanı 36 birim kare olan karenin bir kenarı 6 birim karedir. Eşit parçalandığına göre bu parçaların her biri 2 birim olacak. Şimdi B noktasının koordinatını bulmak istiyorsak 2 artı 6 birim sağa gitmişiz, 2 birim yukarıya gitmişiz. O yüzden B noktasının koordinatı 8'e 2 olmak zorunda. Peki A noktası için 2 birim artı 2 birim daha 4 birim sağa. Buradan da şurası 6 birimdi. Burası ise 2 birim olacaktır. Yani A noktası ise 4'e 8 olmalı. İki noktası bilinen doğrunun denklemi. Pratik bir yöntem kullanıyorum. Şimdi burada 4'e 8, 8'e 2, alt tarafa da x'e y yazıyorum. 4'ten 8'e 4 birim artış var. 8'den 2'ye 6 birim azalma var. 2'ye böleriz 2, 2'ye böleriz eksi 3 olur. Şurası ise x eksi 8, burası ise y eksi 2 olmalı. Çapraz çarpımı yaparsak 2y eksi 4 eşittir eksi 3x artı 24 olacaktır. Sağdakileri sola taşıyalım. 3x artı 2y artı 24 eksi 24 diye geçecek veya eksi 4'ü karşıya atalım. Seçeneklere benzesin. 28 olsun. 3x artı 2y eşittir 28 olan E şıkkı doğru cevabımız olur.
Analitik düzlemde kenarları eksenlere paralel olan ABCD karesinin A köşesi D2 doğrusunun üzerinde, C köşesi D1 doğrusu üzerindedir. Bu doğruların eksenleri kestiği noktalar verilmiş. A noktasının apsisi 4 olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Bakın şimdi burada A noktasını bulmaya çalışalım. Nasıl bulalım? Yani şöyle yazalım. Burada x'imiz 6, y'miz 0. Diğer tarafta x'imiz 0, y'miz 12. Şöyle yazabiliriz. X'imiz 4, y'miz belli değil burada. Y değerini yazalım. Alttan 0'a 6 azalmış. 0'dan 12'ye 12 artmış. Burası 4 artarken burası dikkat edin eksi 2 katı. Bunun da eksi 2 katı eksi 8 olacaktır. Veya çapraz çarparsanız aynı olmalı. 12'den 8 çıkartırsak 4 olacak y'miz. Yani burası 4'e 4 noktasıymış. Bakın şu şekilde 4'e 4 noktası. Bir de C noktasını bulalım aynı yöntemle. Bakın ilk önce x'imiz 0, y'miz eksi 12, x'imiz 4, y'miz 0 olmuş. Ve C noktasının koordinatları belli değil. Şimdi buradan şöyle yazabiliriz. 4'e A kadar eklenmiş. Burası 4 artı A. Yani şu karenin bir kenarına A diyelim. Ve diğer tarafta da yine 4'e B eklenmiş. Y değeri de 4'e A eklenmiş. Yani buradaki koordinatlar aynı olacak. İkisine de M diyelim. Eşit olmak zorunda buraya göre. Şimdi 0'dan 4'e 4 artmış. Eksi 12'den 0'a 12 artmış. Burası 4 m eksi 4. Burası ise m olarak değişmiş. Sağ taraf sol tarafın 3 katı. O zaman bunu 3 ile çarpıyorum. 3m eksi 12 eşittir m oluyor. Düzenlersek 2m eşittir 12. M'i buradan 6 diye bulabiliriz. M dediğimiz değer şurasıdır. Yani 4 artı A'dır. 4 artı A dediğimiz değer 6 ise A'mız 2 olmalı. Bir kenarımız 2 ise alanı 4 birim kare olur. A şıkkı doğru cevap. Uzun kenarı kısa kenarın 3 katı uzunluğuna özdeş iki dikdörtgen şekildeki gibi konumlandırılıyor. ACE doğrusal, E noktası 20'ye 9 ise K noktasının ordinatı nedir diye sorulmuş. Bu tür sorularda benzerliği kullanmalısınız dikdörtgen ve kare soruları varsa. Bakın şimdi burada E noktası 20'ye 9 verilmiş. Hemen bunları eksenlerle birleştirmeye çalışacağım. Şu şekilde buradan bir dik üçgen oluşturacağım. Şurası 90 derece. Burasına K diyeceğim. Burasına tekrar K. Şurası ise 3K, 3 katı diye verilmiş. Şimdi şurası da 2K kalacak galiba aşağıya doğru. Şu şekilde burası 2K olmalı. Peki Şimdi E noktası 20 birim sağa, 9 birim aşağı doğru inmiş. Burası 9 birim. 4K, bakın burada şu açıya alfa diyelim. Şu açı beta olsun. Bu açı da alfa olacaktır. Arası 90 derece olduğu için alfa. Şuraya beta diyebiliriz. Alfa beta 90 benzerliği var. Aynı şekilde buralarda da aynı şekilde bakın alfa ise buraya beta kalacaktır. Şimdi 90'ın karşısında 4K, 90'ın karşısında K. Burada alfanın karşısında 20, burada ise onun 4'te 1'i olacaktır. 4K'ya K benzerliğinden 20'nin 4'te 1'i 5'tir. Şurası ise 4 birim olmak zorunda. Peki burada K noktasının inmek için yine üçgenlerde benzerliği kullanacağım. Bakın şuradan birleştiriyorum. Şurayı birleştirdiğimizde burada yine bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgen şurası 90 derece. 90'ın karşısı 3K. Burası alfa oldu. Beta oldu pardon. Beta oldu. 4K'ya 20 geliyorsa 3K'ya 15 gelir. Yani şurası 15 olmalı. Beta'nın karşısında 4 var. Yani 3K, 4K'da 4 ise 3K'da 3 olmalı. Yani şurası 3 olmak zorunda. Burası 1 olacaktır. Şimdi şuradan C noktasından K noktasına kadar inelim. Yani yaklaşık olarak şöyle gelmiş olalım. Ne kadar indiğimizi bulursak rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın burada 90'ın karşısı 3K. Şurası beta, burası alfa, burası tekrar alfa, burası beta olacaktır. Burası da alfa olacaktır. Üçgenlerimiz benzer. Hatta buradaki 3K 15'li üçgenle benzer. 4, 15, 3K üçgenimiz var. Burası da aynı şekilde olmalı. Beta'nın karşısı 4 ise burası da 4 olmak zorunda. Şurası ise 15 olmak zorunda. 5, 3 daha 8. 8'den 15 birim aşağı inersek E şıkkı eksi 7'yi buluruz. Kenar uzunlukları 3 birim ve 4 birim olan dikdörtgensel karton BD köşegeni boyunca kesilip A ve D2 köşeleri orijine çakışacak biçimde analitik düzleme yerleştiriliyor. K noktasının koordinatları çarpımı nedir diye soruluyor. Burada üçgenlerimizin eş üçgenler olduğunu unutmayalım. Burası 90 derece. Şuraya alfa diyelim 3'ün karşısına. Buraya beta diyelim. Ve tabii ki 90'ın karşısı 5 meşhur üçgenimiz. Şu B2 noktası 5 olacak. B1 noktası galiba 3 olacak. Şimdi burada açılarımız Bu yatırıldığına göre yani şu şekilde burası 5 birim. Buradaki açı galiba alfa açısı olmak zorunda. Çünkü alfanın karşısı kısa kenardı. Şurası beta açısı olmak zorunda. Şimdi bu OC doğrusunu denklemini yazmak istersek orijinden geçiyor. Y eşittir eğim olacak. Eğimimiz tanjant beta'dır. Tanjant beta 4 bölü 3 olmalı. Demek ki denklemimiz 4 bölü 3 x'miş OC'nin. Aynı şekilde DB'nin denklemini bulursak K noktasını söyleyebiliriz. D noktasının koordinatları x'i 0, y'si 4. B noktasının koordinatları ise x'i 3, y'si 0 olmalı. X ve y'den oluşur denklemler. Burası 3 artmış, burası 4 azalmış. Şurası x eksi 3, burası ise y eksi 0 yani y olmalı. Denklemimizi düzenlersek 3y eşittir eksi 4x artı 12 olmalı. Y'nin yerine 4 bölü 3x yazıyorum. 3 çarpı 4 bölü 3x eşittir eksi 4x artı 12 olmalı. 3'ler sadeleşir. 4x'i karşıya atarsak 8x olur. 8x eşittir 12. Sadeleşirse 4'e bölünür. 2x eşittir 3 olur. X eşittir 3 bölü 2 diye bulunur. X 3 bölü 2 ise burada herhangi bir denklemden y eşittir 4 bölü 3x'ti. O zaman y eşittir 4 bölü 3 çarpı 3 bölü 2 diye bulunabilir. 3'ler sadeleşir. 4 bölü 2'den y'miz 2 olur. İkisinin çarpımı 2'ler sadeleşir. C şıkkı 3 diye bulunur.